Aracınızın motorunu çalıştırdığınızda içine ne tür hava ve sıvıların girdiğini hiç düşündünüz mü? Görünmeyen kirleticiler performansın en büyük düşmanı olabilir. Filtreler, motorun verimli çalışması ve araç içi hava kalitesinin korunması için zararlı partikülleri süzer, sistemleri korur. İlk otomotiv hava filtresi 1900'lerin başında kullanılmaya başlandı. O günden bu yana Bosch, filtreleme teknolojilerini geliştirerek motor korumasında ve endüstri standartlarının belirlenmesinde öncü markalardan biri olmuştur. Bosch yağ filtresi motor içindeki partikülleri tutarak aşınmayı önlerken yakıt filtresi sistemi zararlı kalıntılardan korur. Hava filtresi motora giren havayı temizleyerek yanma verimini artırır. Kabin filtresi ise toz, polen ve zararlı gazları süzerek iç mekan hava kalitesini iyileştirir. Bosch filtreleri uzun ömürlü yapıları, yüksek filtreleme hassasiyetleri ile hem sizi hem de motorunuzu korur. Bosch olarak aracınız için en doğru çözümleri profesyonel hizmet anlayışıyla sunuyoruz.